Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videolarımın diğerlerini izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün e, üçüncü çakra çalışacağız. Üçüncü çakra e, mide bölgemize denk geliyor. Rengi sarı. Duyguları ise e, öfke, gerginlik, stres, sıkıntı, üzüntü, çok hassas e, olduğumuz konular, özellikle çok duygu, duygusal olarak yaşadığımız konuları temsil ediyor. E, malum hassasiyetimiz olduğunda midemiz e, hemen ilk başta e, direkt baş gösteriyor. İşte yanma, kaynama, ekşime, e, bizi rahatsız eden e, şeyler olabiliyor mide ile ilgili. E, mi, iki, üçüncü çakra tüm iç organlarımızın salgı bezlerini de temsil ediyor aynı zamanda. E, Manipura diye geçiyor. Yani solar plexus olarak da e, geçiyor. E, burayı ne kadar güçlü tutarsak, ne kadar iyi bakarsak o bölge o kadar sağlıklı ve güçlü oluyor. Midemiz özellikle, karın bölgemiz. Şimdi birkaç egzersiz yapacağız. E, sonrasında ise Şavasana'da e, güzelce gevşek bir şekilde e, dinlenip e, dersimizi sonlandıracağız. Öncelikle sırt üstü uzanacağız. Dizleri karnıma doğru çekiyorum. <clears throat> Pardon. Şimdi yavaşça hem karnıma hem de sırtıma ve belime masaj yaparak biraz sağa biraz sola doğru gidip geleceğim. Bir sağ dirseğim yere gelecek, bir sol dirsek. Burada nefes alıp vermeyi bırakmıyorum. Evet. Şimdi biraz dizleri karnıma doğru çekeceğim. Kürek kemiklerim, sırtım, belim yeri itmeye devam ediyor. Verdim nefes. Aldım nefes. Biraz da ön arkaya gidip geleceğiz. Başım da beraberinde öne arkaya gidip gelecek. Evet. Şimdi buradan bedeni yavaşça plank pozuna doğru götürüyoruz. Biraz karın çalışacağız. Topuklarım hemen ayak parmaklarımın üstünde, ellerim omuzlarımın üst, e, altında. Karnımı sıkıyorum. Omuzlarım geriye doğru açık. Baş omurganın devamı, başım da buna dahil. Hafif ileriye alıyorum bakışımı. Nefes alıp vereceğim. Böyle birkaç nefes alıp verdikten sonra yavaşça önce diz, sonra göğüs kafesim yerde. Burada biraz dinlenip soluklanacağız. Beden aktif pozlarda nasıl güzel güzel çalışıyorsa pasif pozlarda da aynısı. Dinleneceğiz. Harekete, poza hakkını vere vere rahatlayacağız.
<clears throat> Ve burada dirsekleri tam omuz hizasında şöyle yere koyuyoruz. Dirseklerimi yakaladım. Göğüs kafesimi geriye doğru açacağım. Başım da ekleniyor buna. Ayağımın üstü yeri itmeye devam ediyor. Yaklaşık beş altı nefes buradayız. Nefes verirken yavaş hareketlerle gene dinlenmek üzere matımın üstüne yüzümü bırakıyorum. Sağ ya da sol yanak yerde soluklanacağım. <clears throat> Kalçayı şöyle hafif bir sağa sola oynattık. Burada parmaklarımı öreceğim. Kürek kemikleri birbirine doğru yürüdü. Aldım bir nefes. Bırakırken göğüs kafesimi bir parça yerden kaldırıp elleri kalçadan uzaklaştıracağım. Ayağımın üstü yeri itmeye devam ediyor. Birkaç nefes sonra ayaklarımı da dahil edeceğim, bacaklarımı da. Nefes alıp veriyoruz. Verirken nefesi ayaklarım yerde. Göğüs kafesim yere iniyor. Birkaç nefes burada dinlenip soluklandıktan sonra bedeni yavaş yavaş biraz daha dinlenmek üzere çocuk pozuna doğru alacağız. Ellerim yerde. Yavaş hareketlerle itiyorum kendimi çocuk pozuna doğru. Eller gövdenin yanında. Kol omuz rahat. Nefes ver. Nefes al. Ve buradan yavaşça kalktık. Şavasana için, tam bir dinlenme pozu için bedenimizi yere alacağız. Sağ ayak matın sağında, sol ayak matın solunda. Eller gövdeden uzakta, koltuk altları birbirine temas etmeyecek şekilde.
Sırt, kürek kemikleri, ense. Bedenimin yere temas eden tüm kısımları yerde gevşek, rahat mı kontrol edelim. Topuktan alt bele, ayak parmağından leğen kemiğine, her iki bacak kalçayla birlikte gevşekçe yere doğru bıraksın kendini. Bel, sırt, kürek kemikleri, ense, başımın yere temas eden kısmını kontrolden geçiriyorum. Rahatça bıraktıysam oradan ön bedene, karnım, göğüs kafesim olabildiğince yumuşak, nefeslerim artık iyice küçülüyor. Dinlenme pozuna, gevşeme, rahatlama pozuna doğru alıyoruz kendimizi çünkü. Ellerden omuzlara, koltuk altlarıyla birlikte her iki kolum gevşek, rahat. Ve boynum olduğu yerden memnun mu? Başımın o dört beş altı yedi kiloluk ağırlığını her daim gece gündüz demeden taşıyan boynum. Olduğu yerden memnunsa yüz ifademi yumuşattım. İki kaşın arasının bir parmak üstü üçüncü göz gevşek. Alt ve üst çeneyi birbirinden uzaklaştırarak dili ağzımın içinde yuvarlayıp döndürüp alt damağa alacağım. Son bırakacağım nefesle beraber bedenimi yere bırakacağım. Dinlenmek, gevşemek üzere. Birkaç nefes sonra bedenimizi beraberce canlandırarak yerden kaldıracağız. Nefesleri şimdi büyütmeye başlıyoruz, derinleştirmeye. Hazır hissettiğimizde ayakları ileriye, kolları başın gerisine doğru iyice uzatıyoruz. Ve yavaşça son kez iki dizim göğüs kafesime, karnıma geldi. Biraz sağa sola bedeni uyandırmamız, canlandırmamız gerekiyor. Evet. Ve buradan kendimi cenin pozuna doğru alacağım.
Hazır hissettiğimde sağ tarafımdan yavaş yavaş sağ ve sol elimin yardımıyla oturma pozisyonuna doğru geldik. Dersimizi sonlandırmak üzere omurgamız dik. Eller kalbin önünde birleşsin. Yaptığımız bu pratiğin şifası, huzuru, gücü, kuvveti, dengesi önce bize, bizim dışımızda, çevremizde ihtiyacı olanlara ve oradan bütün evrene doğru yayılsın. Herkese sevgi, şefkat, bolluk, bereket, neşe ve tüm evrene barış dileyelim hep beraber.